Kardeşim bu Güneydoğu'da durum vahim diyorlar. O böyle bir şey varsa <clears throat> e, devlet e, bizlere yardımcı olsun da biz orada tebliğ faaliyeti yapalım.
Evet inşallah.
Sırf A dokuzda olmaz. E, devletin T R T'si var. Değil mi? İman hakikatleri anlatalım. Darwinizmin geçersiz, materyalizmin geçersizini anlatalım. Gençler arasında komünizm çok yayılmış Güneydoğu'da.
Evet.
Yani söyleyenler öyle sıradan insanlar değil. Yani hep böyle üst bürokratlar, şunlar bunlar. Yani zannettiğiniz gibi değil, akıl almaz yaygın diyorlar komünizm. Ee, gençler arasında materyalist düşünce, P K K düşüncesi çok yaygın diyorlar. Bir cevap da verilmiyor bunlara.
Tabii.
Bir de korku çok önemli bir husus oluyor. Mesela eskiden de olurdu. on iki Eylül öncesinde lisede farz edelim dev yol hakim olurdu. Herkes dev yolcu olurdu. Yahut İ G D hakim olurdu. Herkes İ G D'ci olurdu. Kaç kişi biliyor musun? yirmi kişi olması yetiyordu lisede. on kişi olması yetiyordu. Hepsi İ G D'ci olurdu korkudan. Şimdi gençler de korkudan hepsi P K K'lı görünüyorlar ki kendilerini koruyabilsinler.
Doğru.
Öbür türlü can güvenlikleri olmuyor. Yani normalde nefret ediyorlardır. Ama hakikaten e, materyalizme de inanabilirler çünkü devlet okutuyor artık Darwinizmin geçerli olduğunu. Ya şimdi devletin dediğini çocuk kabul ediyor. Bu kadar açık yani. Devlet yalan mı söylüyor diyor çocuk ya. Ya devletin kitabında Darwinizm, materyalizm anlatılıyor. Tarih, felsefe, biyoloji hemen hemen her derste, neredeyse matematik dersinde de anlatacaklar. Hepsini anlatıyorlar. Ya bizim strüktür hocamız vardı akademide, alakasız, o da anlatırdı Darwinizmi. Materyalizmi anlatırdı. Mesela uygarlık tarihi dersi vardı. O, o hem komünizmi anlatıyorlar, hem Darwinizmi, hem materyalizmi. Yani cevabın verilmesi lazım. Devlet soğukkanlı bir politika izleyebilir ama hükümet soğukkanlı olmasına gerek yok.